Merhaba Burak Bey.
Yine getirdim bir İtalyan.
Ben dedim ki bugün bomba gibi bir İtalyan getiriyorum. Ne getiriyorsun ya dedi. yüz yirmi dört getiriyorum dedim. Ya bırak dedi, ne İtalyan Murat yüz yirmi dördü getiriyorsun bize İtalyan diye diyorsun dedi ama bu Fiat yüz yirmi dört arkadaşlar.
Yerli, yerli arabayı bize yediriyor. Sonra utandım.
Nasıl?
Çok güzel abi. Çok güzel bir örnek. Zaten Klasik Otomobil Federasyonu ve Antik Otomobil Federasyonu da üyesi.
Evet.
Birçok yere de katılmış.
Menşei belli bir otomobil.
Menşei belli. Ee, biraz da Türkiye çapında da bilinen bir otomobil bildiğim kadarıyla.
Bilinen bir otomobil. Birkaç e, televizyon ve medya kanalında görülmüş bir otomobildir. E, biz bugün hem bu Fiat yüz yirmi dörtten bahsedeceğiz hem de biraz Murat yüz yirmi dörde de değineceğiz. Çünkü Murat yüz yirmi dört de bizim için çok önemli. İlk yerli üretim otomobil.
Ne kadar güzel ya.
Güzel değil mi?
Boş ver yerliydi.
Bir şöyle hatlarını görün diye çekelim arkadaşlar. Arabanın kordonları, çizgileri, e, bütün bu parça birleşim yerleri falan inanılmaz muntazam. Keşke yakından görebilseniz. Hiçbir bir hikayesi var.
Var mı bir hikayesi falan?
Bu otomobilin e, esas sahibi Kadir Bey. Zaten arkadaşlar otomobilin sahipleri olan arkadaşlarımız da buradalar. Abi kardeş İbrahim'le Salih.
Gelseniz abi, gelin bir girin ya.
Hadi gelin. Biz sizi de görelim.
Sonra yollarız tekrar sizi.
Evet.
<laughs>
E, bu otomobilin restorasyonu esasında e, bir taksici olan babaları başlıyor. Değil mi? Doğru mu?
Doğrudur abi.
Ondan sonra e, beyefendi vefat edince projeyi abi kardeş
Devam ettiriyorlar.
Evet.
bitiriyorlar. Oto evet.
Bir de bir abi daha var. Değil mi? Üç kardeşsiniz.
Büyük abimiz e, projeyi başlatıyor otomotiv sektöründe. Arkası bugünlere geliyor.
Ne kadar sürdü?
Bu günlere geliyor.
Yaklaşık üç yıl sürdü.
Zaten bu kadar iyi bir iş çıkarmak için
Sen saçları ondan verdin, sen de ondan beyazlattın değil mi?
Evet.
Adamlarla herhalde yaşıtız falan dedik ama bizden on yaş daha küçükler.
Ama gün sonunda baktığımızda yani verilen emeğe değdi. O kadar emek verdik.
Evet.
evet.
Sonrasında mutlu olduk.
Ben de uğraşıyorum birkaç tanesiyle.
Evet.
Hatta dün bir tane hikaye çektim. Daha doğrusu çektirdim. Şöyle yaptım. Burada bayağı açılmış benim de, biliyor musun? <laughs> Yani Instagram'dan <laughs> saç ekimci arkadaşlar yazdı bana.
Evet.
Yadigardı bizim için.
Evet.
Sonu güzel bitti. Sizlerle tanışma fırsatımız oldu.
Çok güzel. Rengi de çok güzel. Yani bence bu kasaya en çok yakışan renklerden bir tanesi.
Çok güzel.
Bir sarısı vardır bunların böyle.
Hı hı.
Hafif böyle bal rengi gibi. Bir de bu çok güzeldir.
Bu arada bu lansman rengi.
Hı hı.
E, kendi Fiat'ın kitapçığında gösterdiği.
Evet. Amblemler farklı ama onu söyleyeyim, bir nokta iki altmış beş beygir bir motor var üzerinde.
Kaçlık motor çıkıyor?
Murat yüz yirmi dördün standart motoru.
Üç tip, üç tip blok var. Seat, e, Fiat ve Göktaş, işte Türkiye'de üretilen Bursa
Evet.
Hı hı.
fabrikasında. E, bu Fiat olanı. Zaten motor yanında da var.
Bu otomobil zaten arkadaşlar e, İtalyan Fiat. Bunun iki tane kuzeni var. Seat yüz yirmi dört ve Murat yüz yirmi dört. Murat yüz yirmi dördün de isminin bir e, Murat olarak seçilmesinin bir sebebi var. Onu birazdan kitaptan anlatacağım.
Tamam. Hadi o devam etsin o zaman.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Aras sevmez böyle çok yanında fazla bilen insanı.
Eyvallah.
Yok.
<laughs> Dalga geçiyorum. E hadi bakalım, yalnız kaldık yine, anlat.
Evet, şimdi arkadaşlar bu otomobille ilgili, e, yani Tofaş versiyonuyla ilgili, daha doğrusu Murat yüz yirmi dört ile ilgili çok önemli kaynaklar var. Bazen bana takipçilerimiz soruyor ya kaynak nereden bulabiliriz temiz bilgiyi, doğru bilgi diye. Size iki tane kitap göstereceğim şimdi.
Kitaplarını da getirmiş.
Kitaplarımı da getirdim.
Bak not almış bir de orada <laughs> post-itle <laughs> önemli yerlerini.
Evet, normalde tabii bu post-itler kitabın üstünde yok. Ee, bu iki kitap, bir tanesi iki bin sekizde Önder e, Küçükerman'ın yazdığı kırkıncı yılında Tofaş kitabı.
Evet, bin dokuz yüz altmış sekiz bu arada Tofaş.
Evet. Bu kitapta Tofaş'la ilgili çok önemli bilgiler bulabilirsiniz. on yıl sonra da Tofaş'ın kendi yaptırdığı Tofaş'ın elli yıllık yolculuğu diye bir kitap var arkadaşlar. Bu kitapta da yine Murat yüz yirmi dört hayranları çok önemli bilgilere ulaşabilirler. Şu şekilde otomobilin ilk ve sıfır kilometre halinin fotoğrafları. Murat yüz yirmi dördün e, sevk fişi fabrikadan.
Ruhsatı mı? Şeyi. İlk üretilen otomobilin daha doğrusu yani.
Evet, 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 aynen öyle. E, bin dokuz yüz yetmiş bir tarihli gazete ilanlarında fabrikanın açılışı daha yapılmadığı söyleniyor. İşte elli bininci Murat yüz yirmi dört gibi. Burada çok önemli e, kaynaklar var.
Detaylar var. Sen ama onları ezberlemişsindir zaten.
İlk, e, ilk Tofaş otomobilleri bayide diye fotoğraflar var. E, Vehbi Koç'un da çok önemli anıları var Tofaş'la ilgili.
Bu arada satıyorlar değil mi o kitapları?
Tabii tabii bu kitaplar bulunabiliyor. Yani isimleri Tofaş'ın elli yıllık yolculuğu ve kırkıncı yılında Tofaş. Tofaş severler bu,
Evet. Çok güzel bir doküman. Alın okuyun deriz.
bu kaynaklardan faydalanabilir. Onun dışında Türkiye'nin çok sevdiği, hala daha aşık olduğu, filmlerde oynattığı bir otomobil aslında Murat yüz yirmi dört.
Zaten o zamanların tasarımı aşağı yukarı hep aynıydı. Yani böyle köşeli, kare tasarımlı, yuvarlak farlı, arka stopları da böyle
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Alfa Romeo Giulia'ya çok benzer.
işte benziyor.
O dönemin Giulia'sı neredeyse birebir aynı otomobil diyebiliriz. Yani çok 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 benziyor.
Evet.
Tek farlı ilk Baykuş Giulia'lara.
Ona benzer, Ford'a benzer. Yani Amerika'daki otomobiller de bunların biraz daha büyükleri.
Evet.
Aslında yani şekil şemal olarak hep o zaman aynıydı otomobiller.
Biraz daha aynen öyle. Bu otomobilin özelinde dediğimiz gibi bu otomobil Fiat yüz yirmi dört S arkadaşlar. Ee, Türkiye'de çok az var İtalyan üretimi yüz yirmi dört.
Hı hı.
Hakiki Fiat altmış beş beygir.
Kaç beygirdi bu?
Peki sana bir soru. yüz yirmi dört denince aklına ilk ne gelir? Her otomobil bir özelliği vardır ya böyle.
Bilmem.
Benim aklıma iki şey gelir. Dört disk fren. Yani gerçekten o dönemki otomobillerde yani çok nadir görülen bir özellik.
Aa doğru doğru doğru.
Bir de birinci sınıf kalitede deri koltukları.
Evet.
Yani şu kalitede deri, inanın yani e, deminden beri koltukları sürekli böyle <laughs> yokluyorum, mıncıklıyorum.
Mıncıklıyorsun.
Bugünkü otomobillerde falan öyle bulmanız gerçekten çok zor.
Ya şöyle baktığın zaman zaten o yetmişli seksenli yılların Mercedes'lerine benziyor.
Evet, evet, evet.
Desen olarak, kalite olarak, renk olarak.
Ama nikelajları tabii çok güzel toplamış arkadaşlar. Ee, çok güzel bakımları yapılmış.
O zaman da böyle miydi?
Ya üretildiği gibi mi nikelajları yoksa sonradan ufak tefek detaylar var mı? Tamam.
Tabii tabii bunlar var. Bunlar bu şekilde. Ama yani kondisyonları çok iyi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani silecekler, şu şu cam cam fitillerindeki nikelajların durumu.
Pırıl pırıl tabii canım. Evet yani eziği yok, hiçbir şey yok, korozyon yok. Aynalar, o yandaki çıtalar vesaire.
Hatta evet, tek aynadır bu otomobil. Ee, evet.
Aynalar dedim pardon.
Ee, bu arada bak İtalya'daki eski park metreler. Arkadaşlar İtalya'ya gidenler bunu bilir. Bu yoksa park ederseniz otomobilinizi ya çekerler ya ceza yazarlar. Otomobili ne zaman park ettiniz ve saat kaçta alacaksınız?
Evet.
Oradaki kurallara göre bunu uygulamanız gerekir.
Genelde orada şeydir, otuz dakika park et derler ya da bir saat park et derler ya, bazı yerler vardır.
Evet.
Oraya gittiğin zaman senin ne zaman park ettiğini anlamak için yapılır, yapılır bu ama burada size güveniyorlar işte.
Evet. Evet, aynen öyle. Öyle bir şey var.
İşin olayı yok. Yani orada ayarlıyorsunuz.
Yani orada
Şimdi bunlar daha modern bir şekilde biraz daha böyle kağıt, plastik gibi bir şeylerle yapıyorlar.
evet.
Orada ayarlıyorsunuz. Adam saatine bakıyor, o diyor daha yarım saat olmamış diyor. Buna ceza kesmeyeyim diyor.
Zaten şöyle bir şey var ama sen şimdi uyanıklık yaptın diyelim ki bir saat sonrasını ayarladın gittin. on dakika sonra polis geldi. Senin saatini ileri gördüğü zaman <laughs> yemezler.
İleri görürse o zaman o zaman da geçmiş olsun. Ya tabii cezalar çok caydırıcı olduğu için bir de insanlar birbirine güveniyor sonuçta.
Yemezler yani.
Çok güzel özellik.
Evet.
Şurada bir tane Fiat yüz yirmi dördün e, bak hız şeyleri var.
Orijinal, evet.
Birinci viteste kırk beş, ikinci viteste yetmiş beş, üçte yüz on beş yapar diyor.
Bu otomobil yüz yetmiş kilometreye çıkabiliyor.
Maksimum.
Fabrika verilerinde yüz yetmiş olarak gösteriliyor. Enteresandır. Bir de tabii bu otomobilin arkadaşlar hem dünyada ama özellikle Türkiye'de rallilerde çok önemli başarıları var.
Evet.
Defalarca Türkiye rallisini kazandı. Ee, Azmi Avcıoğlu kullandı bu otomobili. Tofaş Rally grubunda Levent Pekün kullandı.
kırk tanesi Murat yüz yirmi dört, on iki tanesi Anadolu ve on biri Renault on iki olmak üzere toplam altmış üç otomobil yarışa başladı.
yüz yirmi dörtte yarışan, yüz yirmi dörtten yetişmiş çok fazla iyi rally pilotumuz vardır.
Hiç var.
Rallilerde de çok iyi bilinen bir otomobil.
Ama o tabii yerli olmasından dolayı biraz daha fazla. Bize o zamanlar fazla otomobil yoktu.
Evet.
Yani yurt dışında var mı çok yarışan versiyonları?
Evet. Pek yüz yirmi dört yok.
yüz otuz bir ile başladı o, o rüzgar diyelim.
yüz otuz bir ile, evet, daha ziyade yüz otuz bir. Bizim için en önemli yanı e, yüz yirmi dört olarak adlandırıyoruz. Fiat, işte Murat ikisi beraber. E, bizim için en önemli yanı ilk yerli otomobil. Bu isminde bir hikayesi var. Fiat biliyorsun lisansı alsan da kendi markanı kullanması, kendi markasını kullanmana izin vermiyor fabrika açtığı zaman.
Adını Fiat yapamıyorsun yani.
Yapamıyorsun. Ve bu otomobilin ismi için e, bir yarışma açılıyor. Birkaç tanesini beğeniyor Tofaş e, grubu ve son oylamaya geçiyorlar. İşte Koza var. E, mesela hatırladım. Kitapta yazıyor birkaç isim daha. Sonra da fabrika Bursa'da olduğu için Bursa şehrinin e, fatihi olan Sultan Murat.
Hmm.
Onun da ismi düşünülmüş. En sonunda ismi denmiş ki o zaman Murat olsun madem Bursa isim geliyor.
Ve Murat olarak da devam etti zaten.
Murat olarak da devam etti.
Murat da yüz otuz bir oldu sonra.
yüz otuz bir diye devam etti. Ve bu otomobil yetmiş birden yetmiş altıya kadar üretildi. Sonra üretimi bitti ya. Sonra bir daha üretildi.
Aa evet biliyorum onu.
Serçe.
Nedir bu çektiğim?
Hiçbir yere sığamıyorum. Üstüme göre elbise mümkün değil. Terzi ayrı problem. Ne dolmuşa binebiliyorum ne otobüse. Oysa bizim Recep nasıl rahat. Geçenlerde otomobiliyle ava gittik. Bir Murat. Nasıl da şirin, nasıl da geniş. Pencereleri büyük, içi aydınlık, koltukları yumuşak. Şaştım, ikimiz de sığdık. Dönüşte bir ara dalmışım. Ah o koltuk. Ya ben de bir Murat alacağım.
Evet, serçe olarak tekrar çıktı.
Serçe olarak yıllar sonra evet.
Nikelajlar gitti, plastikler geldi onun yerine.
Abi yetmiş altıda üretim bitiyor. seksen dörtte serçe olarak bir daha başlıyor.
sekiz sene sonra.
doksan beşe kadar bir daha üretiliyor.
Ama o daha revize olmuş haldeydi, modernize olmuş hal diyelim.
Evet yani
Yani hem dış görünüş de değil, biraz da yürüyende falan da farklılıklar vardı.
tabii tabii biraz diferansiyeli falan filan da farklıdır.
E, diferansiyeli farklıydı. Ön farları zaten kareydi. Arkaları biraz daha farklıydı.
Evet.
Bu nikelajların hiçbiri yok.
Panjuru farklı.
Hepsi siyahtı.
Yoktu. Plastikti evet. Murat yüz yirmi dört olarak yaklaşık yüz otuz beş bin araba üretildi. Ve ne yazık ki bunların çoğu ya işte hurdaya ayrıldı ya kıymeti bilinmedi, kaza oldu, arabalar öldü. En son hurda teşviğinde kalan son arabalarda geri dönüşümle vesaireye gitti ve çok az yüz yirmi dört kaldı maalesef Türkiye'de. Bu kalan iyi örneklere de çok iyi bakmak lazım.
Evet. Yani o hurdadan giden arabalara o kadar üzülüyorum ki.
Yani maalesef evet.
Yani bu arada mesela işte ben de otomobilleri topluyorum ya.
Hı hı.
İşte hurdaya ayrılmış. Adam ruhsatını satmış. iki yüz beş G T I.
Evet.
İşte Honda C R X. Bir sürü var.
Halbuki kurtarılabilecek durumda otomobiller ama işte maalesef Türkiye'de hep şunu söylüyoruz. Yani tüketim toplumu, çok rezil bir tüketim e, merakı var bizde. Her şeyin yenisi olsun. Eskiyi at çöpe, ayır, hiçbir değeri yok. Halbuki öyle değil. Dünyada gittiğiniz, gördüğünüz zaman bu otomobilleri müzelerde saklıyor adamlar.
Evet.
Garajlarda pamuklarını sarıp öyle saklıyorlar. Maalesef.
Ya biz de şimdi gelirken yolda arkamızdan geliyordu. Ben dikiz aynasından sürekli böyle onu seyrediyordum yani.
Bakıyorsun yani seksenler.
<laughs> Mut, mutlu ola ola geldik.
Harikaydı.
Neyse, bizim gibi olan insanlar var. Yani biz hala ümitliyiz o konularda.
Evet.
Bu arada yani otomobilin içinde de mesela arka tarafta yine Pioneer'ın o zamanın müzik sistemleri var.
Tesisatları var, evet. Evet.
Ama mesela delmemişler. Yani arka panzotlar delinirdi ya, böyle altı çarpı dokuz kolonlar koyulurdu.
Delinmemiş. Evet.
Bunlar üste konulan kolonlar. Biraz daha modern bir teypi var. Orijinal radyosu zaten üstünde duruyor.
Orijinal radyosu zaten üstünde.
Ee, tabii bir şeyler dinlemek istedikleri için. Çünkü otomobili seven adamlar. Sadece saklamıyorlar.
E, eski şarkı eski şarkıları dinliyorlarmış.
Geziyorsunuz da.
O seksenlerin doksanların.
Evet, evet, evet. Bir tane de güzel K X teybi varmış. <laughs> Onu da çalmışlar.
Evet. Bu arada e,
Hatta o restorasyona neden olmuş değil mi?
evet.
Teyip çalınmış. Sonra işte teybi yaptıracağız bilmem ne derken hadi arabayı da toplatalım demişler.
İçine başlamışlar. İçini yapmışken dışını da yapalım.
Başlamışlar.
Motoru da olsun. Orası da burası da derken bu otomobil böyle sıfır kilometre gibi hale getirilmiş. Direksiyon ve vites topuzu da çok güzel. Nardi stili ahşap direksiyonu var.
Evet. Onlar da İtalya'dan gelmiş.
Evet.
Yani onları daha önce konuştuk tabii, verilerin hepsini aldık. Ee, otomobilin sağdan soldan gelen bir sürü şeyler var.
Görüntülerde zaten görüyorsunuz Fiat amblemini. Biraz da sürüşüne bakalım o zaman.
Tamam hadi.
Nasıl? Hadi bakalım.
Sen, ben mi kullanayım?
Önce sen geç sonra ben.
İyi hadi bakalım. Sığacak mıyım? Sığarım tabii ya. Niye sığmayayım?
Sığarsın ya.
Tabii ya. Niye sığmayayım? Tabii ya.
İçerisi geniş abi yani. Baksana.
Şu ayna ayağını yapayım.
Kaçta gidiyoruz? altmış.
Üç atayım ha.
At. Bulabilirsin. Evet, geldik iç mekana.
Koltuğu geri alayım.
Yap ayarını. Ama nasıl koltukların rahatlığı?
Koltuk mu? Abi Amerikan arabası gibi ya işte olacak.
Ya şöyle tabii arkadaşlar, e, hiçbir sportif destek falan yok ama yani e, yumuşaklığı ve dediğim gibi malzeme, deri kalitesi inanılmaz. Gerçekten çok güzel.
Aa, kontak solda.
Kontak solda, evet.
Çalıştırıyorum. Debriyaj.
Dur ya bir dakika, bir içinden bahsedelim. Bak burada çok enteresan bir torpido gözümüz var. Oradaki kamera bunu çekiyordur, evet.
Aa, ters açılıyor.
Böyle yukarı doğru. Bu komple bunun ön tarafı böyle kalkıyor abi. Burada minik teybimiz var. Oradaki kamera görüyordur.
Evet evet.
Senin de şuranda bak solunda şöyle ufak abajur gibi lambalar var.
Ha.
Benim e, okuma ışığı değil aslında tam olarak.
Okuma ışığı. Ha, burada bir şey yok tabii. Onlar orada.
E, orada yok. Bu iki kenarlarda var.
Şurada bir Amerikan şeyi yapmış.
Bunlar ekstra. Normalde bu otomobilde olmayan şeyler ama indirdiğin zaman gördüğün gibi e, makyaj aynası da var.
Ekstra. Ve bunlar perforeli falan filan. Tamam ama çok güzel ya.
Evet. Baksana ne kadar güzel.
Havalandırmalar şöyle. Şunlar dönüyor.
Evet.
İçerideki kanallar ona göre bir hareket yapıyor.
Ona göre yapıyor. Şuradan fan ayarı yukarı doğru ittirirsen düşük hızda, aşağı doğru yüksek hızda.
Bu ne abi?
O çakmak.
Burada ama çakmaklık falan yok. Öyle duruyor.
Hı?
Oraya koymuşlar.
Evet.
Herhalde oradaki ha, kül tablası burada şu.
Yani çakmağı alıp böyle sigaranı yakabiliyorsun. Kül tablası burası.
Tabii eskiden o çok önemliymiş çünkü.
Hı hı.
Burada zaten dörtlümüz var.
Farlar.
Farlarımız var. Bu da korna mı?
Ondan sonra hayır, korna burada.
Bu ne?
Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Her şeyi bilemeyiz.
Peki abi. Sol tarafta çalıştırıyorum o zaman.
Her şeyi biliyorum diyen yalan söylüyordur. Çalıştır.
Aa, şuna falan ne güzelmiş ya.
İnce, küçük. Evet. Ve direksiyon gördüğün gibi nardi.
Evet. Aa, çatlamış falan çok güzel.
O, o tam bir keyif ya. Yani bu şu ince simit çok fazla sevmem ama bu şekilde olunca eski tasarım çok güzel oluyor.
Pis.
Gaz var, gaz. Karbüratörlü araba. Arkadaşlar emniyet kemeri bakınız gördüğünüz gibi baktı, ben de demin baktım. Yok. Çünkü otomobilin emniyet kemerleri, orijinal emniyet kemerleri ısmarlanmış, sipariş edilmiş. Gelince takılacak. Bugün maalesef kemer takamıyoruz. Çok güvenli, değil mi?
Abi öyle bir alışmışız ki bana garip geliyor. Gidesim gelmiyor yani.
<laughs>
İyi, yavaş yavaş gideriz abi o zaman.
Evet.
Zaten performansla alakalı bir şeyimiz yok.
Hı hı. Şanzıman dört ileri. Geri benim tarafta.
Ne güzel Murat yüz yirmi dört falan.
Evet. Evet, çok güzel bir topuz var. Ve ele de çok güzel oturuyor. Bak şimdi kullandığın zaman. Ben şimdi az önce hareketli çekimleri yaparken biraz kullandım otomobili. Ayna ayarını yap. Kelebek camlarımız var. Kelebek camları böyle elle fırt fırt açıyorsun, kapıyorsun.
Aynen ayarında böyle yapıyorsun. İcat. Ha, çok güzel.
Evet. Onu kapa, bayağı oradan soğuk geliyor çünkü. Şuradan biz sıcak hava alalım.
Tamam.
Motordaki sıcak havayı sıcak hava olarak içeri verebiliyor arkadaş.
Hadi. Gidiyorum.
Evet. Hadi bakalım. Silecekler çok güzel ya. Böyle krom sileceği ön tarafta görünce gerçekten klasik otomobil kullandığını o zaman anlıyorum ben ya.
Bu bayağı dümen ya. <laughs>
Biraz direksiyon e, tabii şey şöyle anlatayım. Neredeyse sıfır hissiyat yani, öyle hani böyle keskin direksiyon severiz ya, hani böyle araba cevap versin falan. Bunda öyle bir şey yok.
Yok, boşluk var ha baksana.
Ee, ya boşluk var, evet.
Ama yok, direksiyon kutusunda boşluk var yani.
Evet.
Bak bu.
Evet, kutuda boşluk var.
Şu arada hiçbir şey yok, bomboş.
Evet.
Burada hakim olmaya başlıyorsun.
Hı hı. Tabii lastikler de çok ince olduğu için öyle çok fazla tepkili e, bir sürüş beklemek hayalcilik olur.
Ben dörde atayım.
Burada evet.
Bana tehlikeli işler yaptırıyorsun Aras Dinçer.
Ya ne olacak? Bir şey gitti tam. Neyse boş ver. Kaçta gidiyoruz? altmış.
Üçü atayım ha.
At. Bulabilirsen. Arkadaş tabii eski otomobilden anlamadığı için bulamıyor vitesleri.
Bak gidiyor, sağa gidiyor, kendi gidiyor. Yani eski otomobillerde tabii bu şey çok vardı.
Yalnız şey çok iyi.
Yani direksiyon hassasiyeti denilen bir şey yoktu pek.
Yok evet, öyle bir şey beklemek de hata olur zaten.
Evet.
Daha konfora yönelik, daha hani birazcık daha sürücünün kollarını az yorsun diye hatta bilakis yumuşak direksiyon sever ya eskiler.
Evet evet. Bazıları sever. Ben de severim biliyor musun? Yani net direksiyon severim ama net olmayan direksiyon da severim.
Ya yok, ben beni rahatsız ediyor ama bu tamamen kişisel bir şey.
Ama bu, bu, bu biraz fazla. Ama bu yani bu direksiyonla alakalı değil abi. Bunda bir arıza var.
Evet, evet. Bunun dışında e, otomobilin etrafını çok rahat görebiliyorsun. Camlar aslında küçük bir otomobil. Camları da çok büyük sayılmaz ama e, yalnız oturma pozisyonu fena değil bak, İtalyan olmasına rağmen farkında mısın?
Abi çok küçük otomobil. Şimdi baktığın zaman evet. Yani
Öyle çok böyle yukarıda böyle at gibi oturmuyorsun yani.
ya taburede oturuyorsun ama e, bu oturduğun tabure çok böyle acayip kaliteli bir tabure.
Evet.
Şeyde gibiyim yani böyle ne bileyim. E, yani ya elli altmışların böyle gidersin avukatı karşısına falan oturursun ya böyle ama lüks bir ofis yani böyle şey.
Kanepe takımı gibi değil mi? Salonda dişçi. Evet, evet, evet. Dişçi muayenehanesinde bekler. Evet, evet.
Karşıda prolar falan.
Biraz öyle bir hissi var. Evet, şurada, evet.
Prolar içilir falan böyle.
Şu kapı işlerinde, evet.
Viski içer misiniz falan. Yani öyle bir durum var yani içeride.
Kapı işlerinde deri olması çok güzel. Bir de bak burada eşya gözleri var. Bunlar deriden yapılma.
Evet, cep var daha doğrusu.
Yok, evet, cep var yani.
Göz değil de cep.
Yok gibi görünüyor ama aslında var.
Evet evet. Ya şimdi zaten eski, tabii eskiden bu kadar bir şeye ihtiyaç yokmuş. Aksesuar da yok. Torpido saklanacak bir yer.
Hı hı. Evet.
Eskiden çok sigara içilirmiş.
Çok tabii.
E, kül tablası ve çakmaklık inanılmaz önemliymiş.
Evet. Evet.
Şimdi yani belki hissetmiyorsun bile var mı yok mu.
En önemli şey. En önemli şey. E, radyosu var.
Kaloriferi var, radyosu var.
Radyosu var.
Kaç kilometre hızla gittiğimizi gösteriyoruz, görüyoruz.
Evet.
Ne kadar yakıtımız var? İşte yarıdan biraz daha az.
Hararet göstergesi var.
Bu arada Veglia.
O bile o zamanlar çok fazla görülen bir şey değil yani.
Evet, hararet ekstra. Şu anda farlarımız yanıyor.
Evet.
Ee, onları şöyle kapatabiliyoruz.
Evet.
Evet, ışık gitti. Uzunları da
Oradan çekiyorsun. Şuradan fırt fırt sinyal veriyor.
buradan çekiyorsun. Evet. Ve şu kolların üzerindeki şeyler de çok güzelmiş.
Ee, oyma gibi.
Oyma gibi, evet.
Evet.
Bu da silecek zaten.
Evet.
Direksiyon bence müthiş. Çift kollu.
Hı hı.
Böyle özel bir otomobil kullandığını hissediyorsun.
Nardi yani hani Nardi direksiyon diye araştırın arkadaşlar. Bu tip böyle ahşap iki kollu sportif direksiyonları sevenler Nardi markasını araştırabilirler. Oradan bu direksiyonların farklı modellerini, farklı tasarımlarını görebilirsiniz.
Sadece eski değil. Hala, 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 pardon, pardon.
Evet. Evet. Arkadaş acemi, kusuruna bakmayın. Biraz böyle vitesleri şey yapıyor.
Hala Nardi iyi bir direksiyon markasıdır.
Evet. Kesinlikle.
Oh!
Ve pahalıdır da.
Evet. Tabii dönüşlerde biraz e, direksiyon ağırlaşıyor arkadaşlar.
Döndük.
Oldukça ağırlaşıyor hatta.
Evet yani öyle dokuz çeyrek gece tutayım böyle döneyim falan nizami yok yani bayağı böyle aldır oldu.
Yok. O yani gerçekten evet, bir, biraz böyle triceps istiyor yani direksiyon.
O top, topuz koyanları ben anlıyorum biraz böyle. Her eski otomobil gibi sonuçta bu yetmişli yılların otomobili. Hatta yetmişli yılların başlarının otomobili.
Onu diyecektim. Evet, yani yetmişli yılların başlarının otomobil. Yani e, altmışlarda İtalya'da üretiliyordu.
Hatta altmışların otomobili. Evet yani tasarım olarak bakarsan bu, bu otomobil altmışların tasarımı.
yetmişlerin başında altmışların taşlarını ve yani altmışlı yıllar için bence gayet rahat ya. Bence bak içeride böyle iki tane uzun adam böyle yayıla yayıla falan oturuyoruz yani şu an siz belki görmüyorsunuz ama arkada da hala da iki kişiye yetecek kadar diz mesafesi var.
Evet. Var.
Ha, yani biz biraz daha öne alabiliriz aslında koltukları.
Düzgün otur oğlum. <laughs> Kemer de yok diye böyle.
Yok, göstermek için yapıyorum yani.
Bir de çok kayıyor koltuklar ya. Acayip güzel yalnız derileri.
Deri, hakiki deri abi yani hakiki deri kayar yani. Yapacak bir şey yok. Kemer lazım.
Ya Efe buna bayılır biliyor musun?
Seninki.
Evet.
Seviyor mu o da?
Bayılır bayılır. Böyle eski tip şeylere bayılıyor.
He. Babasının oğlu.
Kokusu bile güzel ya.
Evet.
Vallahi Aras'cığım ben sevdim.
Bir tur ver de ben de kullanayım ya. Gerçi ben demin kullandım ama.
Kullanacak mı? Sen kullandın ya boşver, ben kullanıyorum işte.
Ha? Ya bu adam ne kadar egoist görüyorsunuz değil mi abi? Evet.
O kullandı. Ben kendimi gösteriyorum kullanırken.
Hı.
O gerçek hayatta o kullanıyor.
Tamam peki. Ben demin hareketleri çektim. Ben senden daha çok kullandım.
Evet abi sen bayağı kullandın.
Güzel, keyifli bir gün oldu.
Evet. Yani yüz otuz birde ne oldu? Biraz daha aşağı oturdun. Bu göğüs biraz daha yukarı geldi.
Biraz daha.
Biraz daha sana doğru geldi. Modernize olmaya başladı.
Ondaki şu siperlik falan da biraz daha uzun böyle, daha yayvandır.
Evet.
E,
Yani eskiden bu kasanın, yani çıplak kasa yaptığın zaman içeri koydukların çok yer kaplamıyordu.
hı. Evet.
Mümkün olduğu kadar dış duvarlarda kalıyordu.
O yüzden de arabanın içi daha geniş gibi algı veriyor.
Evet, evet. Şimdi gelmeye başladı. Yani dışarıdan bak küçük.
Evet, gel. Evet.
Şimdi kocaman otomobile bakıyorsun.
Hı hı.
Dışarıdan kocaman ama içeride o kadar kapısı kalın, dashboard'u kalın, koltuğu kalın.
Evet abi. Bak.
İşte burada ortada kocaman bir yer var.
Yani
Bak burada ortada yer yok mesela.
yer yok tabii. Şimdi ismini vermeyelim. Geldiğimiz otomobil bundan çok daha büyük. E içine oturduğun zaman bu kadar ferah mı?
Evet.
Vallahi değil.
Ferah değil.
Yani hakikaten ferah hissetmek başka bir şey.
Yani bir de işte bu direksiyon çok ileride, şey, e, ön cam çok ileride oluyor ya.
Evet. Hı hı.
Bak mesela ben buradan sırtım arkada.
Dokunabiliyorsun cama. Tabii.
Ötekine imkanı yok yani baktığı zaman.
Evet. Evet. Ama ona rağmen ferah hissettirmiyor sana işte. Eski otomobillerde bu var.
Evet, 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 evet.
Yani içerisi sana e, kendini konforlu, rahat, ferah hissettiriyor.
Evet.
Yani böyle gör, baktığın zaman gökyüzünü falan görebiliyorum yani.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi yani hani öyle camlar da artık eğik oldu iyice.
Evet, evet.
Böyle dik değil. E, yani o yeni tasarımlarda bu kadar ferah bir iç mekan yok.
Güzel abi.
Evet.
Bu kadar yeter. Daha fazla tehlike yaşamayalım.
Biraz gazlasa mıydık ya?
Ha?
Şu tarafa doğru.
Yok ya, gazlamayalım.
Ya hadi be, bir kere gazlayalım.
Gazlayayım mı? Ha?
Bir kere gazlayalım.
Gazlayayım ha?
Tabii. Bir görelim bakalım ne gidiyor.
Oğlum çok tehlikeli ya. <laughs> İleride çocuk var.
Ya altmış beş beygir Allah'ını seversen.
Kaça alayım?
Ha? Şu an dörttesin. Al üçe yürü bakayım bir ne olacak. Klasik.
Dur çocuklara bir geçeyim de cartlatırız matlatırız, ayıp olmasın çocuklara karşı.
Ha.
Yine çıkabilir diyor.
Evet.
Hadi bakalım. Bulduk.
Buldun mu?
Yürüyorum.
Yürü bakalım.
Yürüyorum ha.
Tamam.
E zaten yürüyorum.
Ama fena değil yani.
Aa gitmeye başladı.
Ha? Ha.
üçte yüz on beş yaptı ama ben doksan falan yaptım.
Yani dediğin gibi evet. Evet.
Eyvah eyvah. Çok boşluk var oğlum. Tamam tamam hadi.
Demin de, de, az önce beni de biraz endişelendirdi.
<laughs> Hadi dönelim şimdi, daha çok üzülüyorsun.
O yüzden sana tuzak, he, sana kaza süsü vereyim derken kendimle seninle beraber gideceğim.
Kendi gidiyor yani. <laughs>
<laughs>
Allah korusun.
Dön hadi buradan dön. Arkadaşlar e, bugün bir İtalyanla beraberdik. E, kuzen tarafından birazcık da yerli bir otomobille beraberdik aslında. Böyle bir karışım mix oldu.
Evet. Babası Türkmüş bu.
Murat yüz yirmi dördün e, esas İtalyan abisi.
Hadi.
Yorumlarda farklı otomobil isteklerinizi görüyoruz, okuyoruz, değerlendiriyoruz. Bu video...
Süspansiyona bak, süspansiyona bak, yine seni susturdum.
Evet.
Çok güzel be.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, aynen öyle.
Tangır tungur
Hani Aras'ın dediği gibi Aras İtalyancı, daha çok İtalyan getiriyor ama işte geçtiğimiz günlerde Alman getirdi, İngiliz getirecek.
getirdim canım, bayağı dengeyi sağladık ya. O kadar da kötü değil.
Evet evet, yani sizin yorumunuza çok dikkat ediyoruz, aşağı taraftaki yorumlarınıza.
Evet.
Şu otomobili de çekin, bu otomobili çekin dediğiniz ama e, bazen de böyle garip yorumlar da geliyor. Dolayısıyla hiç olmayacak şeyler de geliyor.
Hı hı.
E, olacak imkanlı şeyleri, olabilecek şeyleri, otomobilleri söyleyin. Aras size getirsin.
Bulalım, araştıralım. Bulabildiğimiz kadarıyla yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Evet.
Otomobil dışında da yani başka bir şey istiyorsanız Aras'la beraber yapabileceğimiz, onları da yorum olarak aşağı bekliyoruz.
Canlı yayın yapabiliriz, soru cevap yapabiliriz. Fikirlerinizi açığız arkadaşlar. İnteraktif olmaya devam ediyoruz.
Ben önüme bakayım, sıkıntılı biraz.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Murat, pardon, Fiat yüz yirmi dörtten şimdilik bu kadar.
Evet. Şu kemerlerinizi de her zaman takın.
Takın, evet, bizim gibi gezmeyin böyle.
Yani şu yok. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, hoşça kalın.